Kocamla nasıl tanıştık? İşte o gün geldi. Üniversitedeyken aynı okuldaydık. Hatta aynı bölümden mezun olduk. Tabii ben üstten ders alıyordum okul erken bitsin diye. O da okulu yedi yılda bitirecekti. Dolayısıyla aralarda ortak derslerimiz oluyordu. Okulun ikinci sınıfındaydı sanırım. Bir yaz okulunda ortak bir dersimiz vardı. O dönem başladı arkadaşlığımız. Ama sadece birbirine notlarını veren, sınavlardan konuşan iki arkadaştık. Ve ben hayatımın hiçbir aşamasında onunla olmayı hiç düşünmemiştim. Çünkü o dönem zaten sevgilim vardı ve sonrasında onun da bir ilişkisi olacaktı. Yani arkadaşlığımız boyunca aklımdan hiç böyle bir şey geçmemişti. Hayatımı size anlatamadığım o üç olaylı yılında hayatımdaki kişi yüzünden zorlu zamanlar geçiriyordum ve bir yandan da okulu hızlıca bitirmeye çalışıyordum. Yaşadıklarımı da çevremdekilere de okuldakilere de hiçbir zaman anlatmıyordum. Her şey bir an önce olsun bitsin istiyordum. Sonra nihayet okul bitti. Yine olaylı bir şekilde. Sonra ben İstanbul'a geldim. Önce bir işe girdim. Sonra oyunculuk eğitimi alıp reklam filmi falan derken sonra şirket beni İngiltere'ye gönderdi. Ama kardeşim çok hastalanınca ve birkaç bir şey daha olunca mecbur geri döndüm. Ve işte hayatımın en zor günlerinden birinde Facebook'tan bir mesaj geldi. Ali'ydi. İstanbul'da polis okulundayım. Bu hafta sonu görüşelim mi? Ben de çok arkadaşça bir görüşme olacağını düşünerek olur dedim, görüşelim. Taksim'de bir yerde oturduk, başladık sohbet etmeye. Saatlerce konuştuk. Bir sürü ortak hayalimiz olduğunu görünce şaşırdık. Eskilerden, yenilerden, gelecekten söz ettik. Polis okulunda biraz ailesine inat başlamış ve aslında polis olmak da istemiyormuş. Neyse uzun bir sohbetin ardından beni metroya bırakırken merdivenlerde kendine çekti ve öptü. Oo, bunu beklemiyordum doğrusu <laughs> diyerek ona karşılık verdim ve o gün sevgili olmuştuk. Ben yaşadıklarımdan çok ders aldığım için kontrollü gitmek istiyordum. Ali ise fena halde tutulmuştu. <laughs> Üzerime titriyor ve çok güzel seviyordu. Ve ilk haftadan tutturmuştu evlenelim evlenelim diye. Dedim dur, ben evlenmeyi hiç düşünmüyorum ki. Ama sonra Ali'nin ataması olacak ve asla yapmam dediğim bir şey yapacaktım. İşte eniştenizle böyle tanıştık. kırk altı bölüm boyunca benimle olan herkese binlerce kez teşekkür ediyorum. Sırada dünyanın en komik evlilik teklifi olacak.